Zehra'nın içindeki yangın artık saklanamaz hale gelmişti. Gözleri bir kez daha hüzünle, ama bu defa kararlılıkla doluydu. Kalbindeki fırtına dinmemişti, aksine her geçen gün daha da şiddetleniyordu. Evin duvarları, onun sessiz çığlıklarını taşıyordu. Artık kaderini kabul etmeye değil, onu değiştirmeye hazırdı. Evdeki gergin hava, en küçük harekette bile kırılacak bir cam gibi gerilmişti. Sultanın bakışları, buzdolabı kadar soğuk ve keskin, Halit'in sözleri ise kibirle sarılmış birer zehir damlasıydı. Ama Zehra'nın içindeki cesaret, onların korkularından büyüktü. Onun suskunluğu artık bir zayıflık değil, yaklaşan fırtınanın sessiz habercisiydi. Bir gece yarısı, o eski aynanın karşısında kendi gözlerinin içine baktı. Yıllardır içinde tuttuğu gözyaşları artık akmak istiyordu ama Zehra onları yuttu. Çünkü ağlamak zayıflıktı, savaşmaksa varoluştu. Elleri yumruk olmuştu. Kalbinde sessizce yanan umut kıvılcımı, artık alev olmaya hazırdı. Sabah olduğunda Zehra'nın adımları farklıydı. Sessiz ama kararlıydı. Sultan, onun bu halini fark ettiğinde tedirgin oldu. Çünkü onun bildiği Zehra gitmişti. Yerine gelen kadın, artık suskun değil, savaşçıydı. Halit'in yüksek sesi bile onun gözlerinde titreyen bir anlama dönüşemedi. Zehra ilk kez başını eğmedi. Küçük bir çocuk gibi köşede korkuyla oturan Esin, onun güçlü duruşundan cesaret aldı. Bu evde ilk defa bir umut hissediliyordu. Zehra sadece kendisi için değil, herkes için ayağa kalkıyordu. Kadınların yıllardır bastırılmış seslerini, şimdi onun yüreği dile getiriyordu. Geçmişin zincirleri onu tutmak istese de, Zehra artık kendini geçmişle tanımlamıyordu. Artık o, acılarından doğan bir fırtına, susturulmuş bir çığlığın yankısıydı. Her bir adımıyla, köleliğe vurulmuş bir darbe indiriyordu. Her bir bakışı, karşısındakilerin içini titretiyordu. Evdeki düzen sarsılmıştı. Sultanın planları birer birer suya düşerken, Halit'in öfkesi çaresizliğe dönüşüyordu. Onlar Zehra'yı küçümsemişti. Ama küçümsedikleri kadının içinden, yıkılmaz bir irade çıkmıştı. Ve bu irade, artık boyun eğmeyi değil, direnerek var olmayı seçmişti. Zehra'nın bir sözüyle başlayan tartışma, geçmişin tüm kirli sırlarını ortaya döktü. Sözler bıçak gibiydi ama bu kez Zehra'nın elindeydi. Her kelimesi, yılların susturulmuş isyanıydı. Her cümlesi, zincir kıran bir çekiç gibi çarpıyordu kalplere. Kapılar aralanıyor, duvarlar çatlıyordu. Evin içinde yıllardır bastırılmış olan her şey, artık gün yüzüne çıkıyordu.
Zehra'nın gözlerinde korku değil, bir devrimin yansıması vardı. Artık o bir kurban değil, başkaldırının adıydı. O gün Zehra, sadece bir kadının değil, binlercesinin sesi oldu. Onun kararlılığı, diğer kadınların da yüreğine cesaret ekti. Bu bir başlangıçtı. Acının tohumundan doğan bir değişim, artık sessizlikle değil, direnişle büyüyordu. Ev artık eski ev değildi. Aynı duvarlar arasında bambaşka bir hikaye yazılıyordu. Gözyaşı yerini dirence, suskunluk yerini haykırışa bırakmıştı. Zehra, kendi kaderini kaleme almıştı ve bu defa kalem onun ellerindeydi. Geriye dönüş yoktu.